Neden yanında?
Bize destek olmak için yanımızda. Hem de her yerde yanımızda.
yüzde altmış yediye varan devlet desteğinden faydalanabilirsiniz.
İstediğimiz bilgi yanımızda, anında hasar tespiti yanımızda, sesli desteğimiz yanımızda.
Ne zaman yanında?
Her zaman yanımda. Ben neredeysem orada. Özellikle hasar durumunda hemen yanında.
Ürünleriniz kayıplara karşı TARSİM güvencesindedir.
Artık hasar tespit başvurusu çok daha hızlı. Giriyorum uygulamaya, hemen hallediyorum.
Nasıl yanında?
İşte böyle yanımda.
Soru ve taleplerinizi TARSİM Çağrı Merkezi'ne iletebilirsiniz.
Neye ihtiyacım olursa, ne sorun varsa sözlü anlatıyor, cevaplıyor, poliçeleri bile okuyor.
TARSİM Sesli Poliçe Uygulaması. Çiftçinin hep yanında.